Selamünaleyküm.
Neco. Bak hayranı.
Neco.
Neco hayran.
Selamünaleyküm.
Ne oluyor lan?
Neco hayranı Mert.
Hayranı geldi.
Benim benim.
Bir susalım.
Oğlum bir de orada atıyor.
Gençler.
Mert konuşsun Mert.
Abi aynen herkes
Abi bakayım.
Neco. on yaşında Neco. Ne oluyor? Oğlum.
Gençler bir sakin ya. Bir Mert konuşsun.
Alo.
Yayın açık ya, mikrofonu açıp ah yapmayı biliyor şerefsiz. Bu nasıl abone anasını satayım ya.
Troll hepsi bunların ya.
Abi aynen ya.
Mert miydi Fizi miydi ya?
Necati abi.
He yavrum.
yetmiş altı da.
Yaş on.
O ne oğlum lan? Ses program mı kullanıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Böyle.
Ana.
Sabahtan beri böyle.
Beyler sakin. Alo.
Al Pacino ne istedi lan?
Yürüyen uçak.
İstedi.
Yapmadın işte bug var.
Ben cici ben Mefet Allahu Ekber.
Ya bana böyle baga.
Neco.
Neco
Mert kafana osurayım. Kaç yaşındasın oğlum? Program mı kullanıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
iki K'lı.
on yaşında abi.
iki K falan değil oğlum ya.
Necati abi.
Aleykümselam.
Ben diyen benim.
Aleykümselam.
Neco.
Aha embriyo.
Ege abi.
Ne tarafa gidiyoruz?
Yeni nesil hızlı ya.
Ege?
Efendim?
Kalktı ama sen bilirsin.
Ya öyle demesene şapşik.
Vallahi aman tanrım.
Aa,
Vay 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 vay.
Oğlum, lan oğlum çok derinden bir ses geliyor ha.
Oğlum çocuk
Bak şimdi uygulamadan ateş ediyorum şu anda.
Oğlum üç K'lı mı var burada, ne oluyor?
üç K ne var üç K ile ne o ne yaptın abi?
iki K iki K altı iki K altı.
Abi bak. Abi yemin ederim bak bu kendisi.
Neco mesela geldi şimdi.
Tabii gelecek.
Abi,
Mert.
Abi Pikachu yapayım mı istiyor musun?
Dur yapma, bir şey yapma. Dur bir dakika Mert. Bir dakika bir susun bir dakika bir sus bir Allah'ını seversen.
Yap.
Mert kaç yaşındasın?
Eee on.
on. Abonesin bana.
Evet.
E, chatten bir yazsana Twitch chatten.
Canlı bak geliyor.
Abone abone.
Ne yazdın chat'e?
Bir dakika.
Neco.
Bir dakika bir dakika bir saniye.
Sağ benim.
Şey abi benim.
O musun?
yirmi, yirmi, yirmi bir on dokuz.
Mert o musun?
Evet.
Tamam. Ee, peki nasıl abone olduğunu anlatsana.
Kendi paramla.
Çıkardım
Kendi paranla, kendi paranla oldun abone. Peki <coughs> hani abone olmanda biri yardım yardım etti mi böyle, ne bileyim nereden olurken falan filan.
Ben ettim.
Yok.
Yani her şeyi kendin biliyorsun, yaptın yani.
Necati.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir karışmayın abi. Discord'u da Discord'u da indirdin, bağladın Twitch'ini.
Of.
Geldin buraya.
Evet.
Oğlum
Adam on yaşında onu yapıyor ya.
Abi on yaşında bak ben tekrar söylemek istiyorum.
on beş yaşındakiler yapamıyorlar
Bak Allah belamı versin, ben otuz bir çekmeyi bilmiyordum on yaşında. Bak yemin ediyorum size. Yemin ediyorum bak.
Ben otuz bir ne olduğunu biliyorum yani. O kadar.
Ya Neci onu bırak, bizim adamlar soruyor,
Adam biliyor Necati.
Onu Ege görüyor musun?
Nasıl?
Vay be. Oğlum ben on yaşındayken babam yaşım tutmuyor diye Atari almıyordu lan bana.
Oğlum on yaşında ben ne yapıyordum? Odamda salak salak taklalar atıyordum yani. Ne, ne yapayım on yaşında başka?
La oğlum sizde şey var.
Osurup kokluyordu.
Necati şey yapıyor muydun? Hani bu kapı pervazlarına çıkmaya çalışıyor muydun kanka?
Abi sen- Abi bak, sana yemin ederim bak, şu an sana söyleyebilirim bak.
Of, tapte.
on ikide kalkıyorum. yirmi- on iki saat oynuyorum. Bunun başındayım.
Oha.
Seni izliyorum.
Vay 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 vay.
Konuşmayı görüyor mu bir de ha? Ayıks yani.
Neco, ya bir de şöyle diyorlar, biz adamlar bağış atıyor yapamadık diye, on yaşındaki çocuk yapıyor Discord'u.
Ha. Abi aynen.
Bağış atamadım.
Utanın lan kendinizden.
C S G O var o kadar.
Harbi ya, adamlar utansın ya.
C S G O bile var, ne diyeceğim artık?
Lütfen ne?
Silver birmiş.
Ney?
on altı levelim.
on altı levelsin. Rütben ne rütben?
on sekize gireceğim. Ee, işte on yedi level on
Lan rank ne rank?
Rank gümüş bir.
Ben
Gümüş Artık nasıl?
En kötüsü mü gümüş? Gümüş bir en kötüsü mü oluyor?
on sekizde e, on,
Evet.
Oha. Neco rankı Amrot'tan yüksek ha.
O Eray
Abi ama bak şimdi ben C S G O oynamıyorum ki yani. O kadar da kötü yapmayın yani.
Yürekli gümüş biri.
Adam
Yürekli. Vay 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 vay.
Kız, kızınca babaları vuruyor musun? Ateş etti be.
Neyse hadi çok trolledik, ben yayına kaçıyorum ya.
Eray. on sene sonra bu
Tamam.
Ben buraya terk et.
çocuk yerini alır
Tamam abi.
Dermiş.
Hadi kolay
Ne? Bana mı dedin onu Mert?
Kolay gelsin abi.
Sana dedi abi, sana dedi. Sana dedi abi.
Mis gibi Van koktu.
Hadi.